Bir konferanstayız. Sahnede hatip bana göre çok etkili konuşuyor. Güzel konuşuyor. Hatıralarını anlatıyor. İbret alınması gereken, ders çıkarılması gereken güzelliklerden bahsediyor. Yanımdaki makam sahibi zat, varlıklı bir zat, şöyle bunaldığını belli eden bir yüz hareketiyle ağzının içerisinde bir şeyler söyledi. Eğildim, efendim anlayamadım dedim. Çok sıkıcı dedi. Konferans mı? Evet, çok sıkıcı ya dedi. Sonra kendime yöneldim, düşünmeye başladım. Aslında konuşanın konuştukları güzel şeylerdi. Allah'ın ayetlerini okuyordu. Peygamber aleyhissalatü vesselamın mübarek sözlerinden bahsediyordu. Rabbimiz Teala Hazretlerinin mesajlarını bizlere hatırlatmaya çalışıyordu. Ama sıkıcı geliyordu. Mümin bildiğim insana sıkıcı geliyordu. Bulunduğumuz ortam, meşguliyetimiz, zikirden, Kur'an'dan, kitaptan, Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın mübarek sözlerinden, manevi değerlerden uzak olmaya başlar. Hep dünyevi işlerle meşgul olur. Hep eğlenceyle, keyifle, nefsimizin arzu ve isteklerine zaman ayırmakla meşgul olursak, bir müddet sonra Kur'an bize, nasihat bize, iyilikler bize, başkasının tavsiyeleri bize sıkıcı gelmeye başlar. Tabiatımız ondan rahatsız olmaya başlar. Tıpkı kötü kokuların içerisinde bulunan insanın güzel kokulara alışık olmaması ya da güzel kokuların içerisinde bulunan kimsenin kötü kokulardan rahatsız olması gibi. Onun için eğer nasihatten, eğer ayetten, eğer başkalarının bize hakikatleri hatırlatmasından rahatsız olmaya başlamışsak, tehlike çok büyük demektir. Hemen tedbir almalı. فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ. Kalpleri Allah'ın zikrinden gafil kalan, katılaşmış olan kimselere yazıklar olsun. Ayetinin mefhumunu, manasını düşünmeli. Hemen gönlümüzü zikre, hemen gönlümüzü Kur'an'a, hemen gönlümüzü nasihate açmaya çaba göstermeliyiz kıymetli kardeşlerim.